Her zaman söylediğim bir şey var benim. Amerikalılarındır bu laf. Çok ben beğenirim yani. Orada da hep böyle bizim Atatürk'ün gibi güzel sözleri e, e, yazar e, iş yerlerinde falan. Herkesin yaptığı işi e, dur nasıldı ya? <laughs> Herkesin e, dur. Dur nasıldı o ya?
Neyse sonra geldi. Kilitlendi.
E, herkesin e, dur çok ya
Herkesin yaptığı işi.
Hadi half time oldu yeter ya.
çok dur. Neyse ya dur, özür diliyorum, affedersin. Dur şimdi aklıma gelir ya, dur. Herkesin iş...
Herkesin yaptığını ya en iyisini yapacaksın ya da hiç kimsenin yapmadığını yapacaksın.
Ha ya yok yok herkesin yaptığı işi en iyi yapacaksın.
E tamam.
E aynı şeyi söylüyor.
Evet ya da
Yok yok. Ee,
ya da kimsenin yapmadığını yapacaksın.
kimsenin yapmadığı iş yok, öyle değil ya, yok. Değil ya, özür, özür dilerim.
Bu, bu ya söz biliyorum.
Yok özür, özür dilerim, özür dilerim.
Sen daha önce söylediğin için biliyorum ben.
Benim, yok yok yok. Ben birkaç sefer söyledim de.
Çok söyledin dem de. Birkaç defa değil.
Aynen öyle.
Şimdi abi
Ya herkesin yapmadığı işi yapacak.
Bak şimdi Hamza Hoca ile bugün
Ya hep herkesin yapmadığı işi yapacaksın yahut da herkesin yaptığı işi en iyi yapacaksın.
E ben tersten söyledim işte.
Ya yok, tam tam olmadı
Ya
ya konuştuğunuz şeye bırak.
şimdi.
Bunu mu
Tamam ya.
ya Gökmen abi beni bitirdin ya.
tartışıyorsunuz şimdi?
<laughs> Sen de beni bitirdin. Yapma Serhat'cığım ya.
Aynısını söyledim abi.
Pardon, özür dilerim.